Arkadaşlar merhaba. Bali'den hepinize tekrar selamlar, saygılar. Bugün Bali'de farklı bir mekandayım. Burası Kuta'dan 12 kilometre batıda Canggu adında bir bölge. Burası sörfün adada en yoğun olarak yapıldığı, daha çok profesyonel sörfçülerin tercih ettiği bir plaj. Şimdi ben size biraz sonra denizi ve buradaki sörfle ilgili pek çok aktiviteyi göstereceğim. Ama şimdi önce erken geldik. Kahvaltı yapmadan burada bir kahvaltı mekanında kahvaltı yapalım. Daha sonra bu sörf olayına bir girelim arkadaşlar. Çünkü bu adaya gelen insanların en az 3'te 1'i sörf için geliyor. Dünyada en güzel sörf yapılabilen denizlerin olduğu, plajların olduğu yerlerden birisi burası. Büyük bir sörf turizmi var. Canggu plajını görüyorsunuz. Şu anda gördüğünüz kayalıklar arkadaşlar normalde olmayacak. Biraz sonra deniz gelecek bu tarafa doğru ve kayalıklar kaybolacak. Şu anda gelgitten dolayı deniz iyice çekilmiş durumda ve kayalıklar ortaya çıkmış. Şimdi sörf olayına girmeden bir kahvaltı yapalım. Onun için ben çay ve omlet söyledim. Çayım geldi. Bir çay içelim, güne başlayalım. Omletim de geldi. Denize karşı kahvaltımızı bir yapalım. Arkadaşlar burada her sabah seremoni yapıyorlar. Ritüelleri var. İşlerini yaptılar, bitirdiler, gidiyorlar. Ben de şimdi kayanın üzerine çıkıp size etrafı buradan bir göstereceğim. Sörfün neredeyse en baba yerindeyiz. Ben hayatımda daha hiç böyle bir iş yapmadım. O tahtanın üstüne hiç çıkmadım. Denge olayımda çok zayıf. Ama ne yapayım ya, bir deneyeyim mi? Burada kurs da veriyorlarmış. Bir sürü okul var arkadaşlar. Eğitim yeri var. Birine gidip biraz ders alıp bir denesem mi ya? Hiç zannetmiyorum yapabileceğimi. Çünkü ben ayakta bile zor dururum. Denge konusunda çok zayıfım. Ama acayip de heveslendim şimdi bu ortamı görünce ya. Bilmiyorum, bakalım bir eğitmenlerle konuşayım. Ben de ışık görürlerse, sen yapabilirsin bu işi derlerse cesaretimi toparlayıp belki bir denerim. Gelin şimdi arkadaşlar size çevreyi şöyle, okulları ve sörf için hazırlık yapanları bir göstereyim. Herkes sörf için hazırlık yapıyor arkadaşlar. İlk derslerini aldılar. Şimdi gidiyorlar sörf yapmaya. Bakın yine bir öğrenci ve eğitmeni gidiyorlar. Eğitmende küçük tahta var, öğrenci de büyük.
Sörf tahtası ve buradan bir bağcıkla böyle ayaklarına bağlıyorlar. Arkadaşlar ben niyeti bozdum. Burada bir arkadaş bulduk. Bakın bu beni kandırdı. Sana Paris. Bana sen bu işi yaparsın dedi. Vallahi bilmiyorum ama bir deneyeceğim bakalım, buraya kadar gelip de bu işi denemedik demeyeceğiz. Hadi bakalım gidelim. Board'umuzu aldık. Benimki bu değil tabii, bu hocanınki de. Önce ders alacağım sahilde. See you Paris.
See you, my friend. Enjoy.
Just relax, yeah. Just relax, it's for fun, yeah. We will go. Sorry, I forget your name. Huh? Your name? Kadir. Kadir.
Arkadaşlar hocam Sem şimdi bana ilk dersi verecek. Bakalım ne yapacağız. Ben de bilmiyorum.
Okay, so I want to do you stand up first. Yeah? Sometimes someone is step, sometimes left, sometimes right. How do you feel? One you stand up. This. Ah, yeah.
Ha, öyle.
It's in the back, right?
Sem.
Back.
Ya.
Yeah. We call you regular. Okay. Position always lay down. Don't too much the front your body. It's not position balance. Okay? Because you are keeping the head, the board from the inside, it's not good idea. And don't too much back. Until you go out the left, it's not working. You won't jump up, right? It's not balance as well. So this position balance. Okay? No open, yeah. Keep push. This pedal, pedal, pedal. The waves come in front you, all the board is up the body. Okay? But position the board always straight. If you fast, stand up. Hand, one, no need. I push, 1, 2, direction regular because you right. And single step. Okay? Not close the straight, you will fall. Okay? Not close. This position. Yeah, control Kadir. And front. Okay, stop here. And yes, this one up, so this one here. Not so many up. Yeah. Can you pedal now, Kadir? Pedal, pedal, pedal. 1, 2, 3. Yeah. But it's in the middle, yeah. Ah. Okay. Yeah, I mean it low. Yeah. But you always see in the front, yeah. Don't worry, you fall. Of course. Kadir, middle. 1, 2. Yeah, that's good, Kadir. And low. Up, up, yeah. Ah, that's good. After stand up, always low. Good and focus. This the function, the list for follow your.
Kumda bile zor da. Denizde ne olacak bakalım.
Arkadaşlar bugün maalesef deniz iyi değilmiş. Hava raporlarında, deniz raporlarında bu dalgaya 2 yıldız vermişler. İyi deniz, iyi dalga olduğu zaman 5 yıldız oluyormuş. Onun için bugün bakın çok az sörfçü var. Eğer iyi bir deniz, iyi bir dalga varsa burası insandan geçilmiyormuş sörfçüden. O kadar kalabalık oluyormuş. Şu anki hali sakin hali arkadaşlar. Bakın sabahleyin de burayı çekmiştim, bu plajı ve buralarda kayalıklar vardı. Şimdi deniz tekrar geri geldiği için kayalıklar kapanmış. Burada her gün bu şekilde gel git oluyormuş.
Burada çok usta sörfçüler de var. Çok güzel sörf yapıyorlar. Biraz önce kayalıkların üzerinden, şu kayalıkların üzerinden karşıda çok güzel sörf yapan birini çektim. Şimdi kıyıya doğru geliyor. Onu gördüm. Gelsin bir arkadaşa bir yaklaşalım. Bir röportaj yapalım. Bir soralım bakalım nasıl bir şeymiş bu sörf, kaç senede öğrenmiş, nasıl yapılıyor. Bir bilgi alalım kendisinden. Tabii bizimle konuşursa, anlaşabilirsek. Hello my friend.
Hello.
How are you?
Fine and you?
Where are you from?
Turkey.
Turkey.
Turkey, yes.
Türksün.
Evet.
Hadi canım.
Ha, siz de mi Türksünüz?
Hakikaten burada Türk bayrağı var.
<laughs>
Arkadaş ya, olamaz böyle bir şey. Gerçekten Türk müsün?
Evet. Siz?
Ben bu kadar adamın arasında iyi bir sörfçü bulup çekmeye çalıştım.
Evet.
Sen çok iyi kayıyordun, seni çektim.
<laughs> Sağ olun, teşekkür ederim.
Bir röportaj yapmak istedim.
Hoş geldiniz.
Hatta anlaşabilir miyim diye tereddüt içindeydim. Arkadaşlar, arkadaş Türk çıktı ya.
Sıkıntı yok, anlaşırız.
Adınız?
Mehmet.
Merhaba Mehmet Bey, benim de adım Kadir. Memnun oldum.
Memnun oldum. Ben de memnun oldum.
Ben de buraya geldim. Sabah sörf kursu aldım. İlk denememi yaptım.
Öyle mi? Nasıldı?
Tahtanın üzerinde durabildim. Ama 2-3 saniyede düştüm.
Çok iyi, çok iyi. Çok iyi.
Siz çok iyi kayıyorsunuz. Kaç senede öğrendiniz bu işi?
Bu işi yaklaşık 10 sene oldu. Bu işe Alanya'da başladık.
10 sene. Hadi canım, bir de Alanyalısın.
Alanyalıyım tabii.
Arkadaşlar, arkadaşımız Mehmet. Benim çok yakın dostum, çocukluk arkadaşım, aile dostumuz. Kendisi burada bana ev sahipliği yapıyor. Tabii deminden beri söylediklerimiz işin şakasıydı. Mehmet bu sörfün ustalarından, Türkiye'de bu sörfü en iyi yapanlardan birisi. Tabii sörfün iyi yapanların geleceği mekan kışın burası.
Kesinlikle.
Mehmet de her sene kışın burada. Ben de tam onun bulunduğu bir tarihe denk getirdim bu geziyi. Bana burada lojistik destek ve bilgi desteği sağlıyor. Şimdiye kadarki yaptığım Bali videolarının hepsinde Mehmet'in bilgi desteği vardı. Hep kamera arkasındaydı. Siz onu görmediniz. İlk defa bugün kamera önüne geçti. Hatta beni de cesaretlendiren oldu. Yoksa ben hayatta bu sörf işine girmezdim ama ya yaparsın yaparsın hadi bir dene filan dedi. Hem de video için bir hareketlilik olur dedi. Mehmet'in sayesinde denedik. Tahtanın üzerinde durabildim.
Bali'de hem sezon sonunun gelerek burada sezonun yorgunluğunu atıyoruz. Hem de bütün yaz boyunca durgun geçen sörf sezonunun ardından adelelerimizi güçlendirmek, biraz fitness yapmak, kış sezonuna büyük Alanya dalgalarına hazırlık yapmak için burada pratik yapma imkanı buluyoruz.
Şimdi Alanya'da bu dalganın ne kadarını bulabiliyorsunuz? Ya da Türkiye'de sörf yapılacak yer nereler var?
Türkiye'de sörf yapılacak yer en başta Alanya. Tabii Akdeniz sahilleri, Akdeniz sahilleri.
Windsurf yapılan Alaçatı var. Orada yapılabiliyor mu?
Orada hayır, orada rüzgar sörfü.
Ha, rüzgar sörf.
Rüzgar sörfü. Orada açık deniz olmadığı için, hep koy olduğu için dalgalar girmiyor içeriye pek fazla. Rüzgar çok. Bu Karadeniz sahillerinde, Kilyos'ta, ve Akdeniz sahillerinde yapılıyor. Genelde bu kışın yapıldığı için de Akdeniz sahillerinin suyu sıcak olduğu için Alanya çok tercih edilen bir mekan. Buraya gelince burası dünyanın en iyi spotlarından birisi. Şu anda çok küçük dalga olmasına rağmen burada
Bu dalga sizin için küçük mü?
çok küçük, çok küçük. Antrenman dalgası. Aslına bakarsanız ben sizin için bugün girdim. Yardımcı olmak için evet bu dalgaya normalde girmem. Biraz daha iyileşmesini beklerim. Gördüğünüz gibi zaten şu anda çok az sörfçü var. İyi sörfçülerin hepsi şu anda istirahatte. Zaten öğlen rüzgar olduğu için pek tercih edilmeyen saatler. Sabah erken ve akşam üzeri çok yoğun oluyor. Burada yaklaşık 250-300 sörfçü oluyor. Tabii yoğun olması da bir handikap ama çok güzel dalga var. Yani yaklaşık 1 dakika, 1 dakika, 10 dakika, 10 saniyeye varan sürelerde burada kayış yapmak mümkün. İyi denizlerde. Çok keyifli. Bekleriz. Bali'ye herkesi bekleriz.
Sonunda buraya kadar gelip sörfü denemedim demeyeceğim. Bir deneme yaptık. En azından tahtanın üzerinde durabildim. Bilmiyorum kaç saniye durduğumu. Bir arkadaş tuttuk, GoPro ile beni çekmeye çalıştı ama ne derece başarılı oldu. Çekebildim mi çekemedim mi bilmiyorum. Onu görüntüleri izledikten sonra göreceğim. Vallahi süper bir deneyim. Tabii böyle denizi, böyle dalgayı bulmak lazım bu işi yapmak, öğrenmek için. Neyse, yerine gelmişken bu deneyimi de yaşadık. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Böylece bir sörf videosu oldu Bali'de. Tabii Bali deyince akla ilk gelecek şey sörftü. Onun için sörfsüz bir video buradan olmazdı. Onu da yapmış olduk. Vallahi benim yaptığım sörfü beğendiyseniz aşağıdaki beğeni tuşunu şöyle birkaç kere tıklayın arkadaşlar. Bu işe devam et, öğrenmeye çalış. Sen bu işi becerirsin diyenler mi çoğunlukta, yoksa boş ver bu iş sana göre değil, bırak bu işleri diyen mi çoğunlukta? Aşağıya bir yazın bakalım arkadaşlar, ben de bir göreyim. Dışarıdan bu iş nasıl gözüküyor? Ama öyle görüldüğü kadar da kolay değil. Korkmamak gerekiyor. Panik yaptığınız zaman düşüyorsunuz. Eğer o paniği bir atlatabilirseniz ondan sonrası çorap söküğü gibi gelecek sanki. Öyle hissettim. Ama tabii deneyim yapmak lazım. Bol bol çalışmak, antrenman lazım. Ama hocam çok iyiydi. Çok gaz verdi bana. Çok cesaret verdi. Hiç duramadığım halde çok iyisin, çok iyisin, yapıyorsun şöyle böyle dedi, beni gaza getirdi. Sonra bir kere bir durabildiğim zaman da aa işte tamam dedi ya, bak oldu bu iş. Devam edeceksin sen dedi. Ama ben yoruldum artık. Bayağı bir tur attık arkadaşlar. Yani dalga getiriyor kıyıya kadar. Tekrar ileriye kulaç atıyorsunuz. Eğer antrenmanlı değilseniz kollar gidiyor. Videoyu ve sörfü beğendiyseniz beğeni tuşunu tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Böyle action'lı videolar istiyorsanız onu da yazmayı unutmayın. Hala bu kanala abone olmadıysanız artık abone olun ya. Bak sizin için sörf bile yaptım. Evet, yeni videolarda görüşmek üzere. Bali'den hepinize selamlar, saygılar. Hoşça kalın arkadaşlar.